Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aksis. Bugün sizlerle birlikte Pavel'in kanalındayız. Pavel'in kanalında hangi sunucudayız? Sizlerle birlikte Rinastica Roleplay'deyiz. Arkamda sunucu sahipleri ve yönetim ekibi var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sunucunun konseptinden kısa bir bahseder misiniz?
Sunucumuz Medium Concept, Global. Yazılı sesli Global Medium işte öyle diyeyim. Arkamızda 3 tane Domain aracımız var. Biri Dodge Charger, bir de Kawasaki Ninja, bir de Supra. Discord'umuza gelerek açıklama kısmından oradan zaten Discord'a giderek çekiliş kanalına girerek oradan tike basabilirler. Böyle çekilişe katılabilirler.
Hı hı. Admin alımları, mal varlık var mı?
Benim diyeceklerim bu kadar. Admin mal varlık %30 olarak açık. Admin alanında zaten 18 yani yarına kadar açık. Yarın zaten bitiyor.
Hı hı. Beyler videoyu yayınladığımda son gün olmuş oluyor. Hemen gelin başvurunuzu atın.
Aynen.
Mal varlıkta %30 var. Şimdi biz sistemlere geçiş yapalım.
Yani,
Şimdi arkadaşlar biz Binco'ya geldik. Burada güzel bir skin selektörümüz varmış. Hemen bakalım.
aynen.
Konuş dedik. Gördüğünüz gibi bakın bayağı güzel hem de. Dönüyor karakteriniz böyle daha rahat, işte her yerini görün diye. Bu arada fareyi götürdüğüm yerde değil, ok işaretleriyle, sağ ve sol ok işaretiyle skinlere böyle göz gezdirebilirsiniz.
Aynen.
Ben şunu aldım. Videoya devam edelim. Şimdi beyler galeri bölgesine geldik.
Burada aynen.
Hemen şöyle şu NPC'ye gelelim. Sağ tık yapalım.
Sağ tıkladım.
Konuş dedik. Araç ismi diyor. GTR 34 bak solda dönüyor.
Burada
Hemen şöyle hızlıca sizlere gezdireyim. Şöyle aşağı doğru ineyim. Bakın Tofaş Doğan falan hep galeride bu arada. Bayağı mutlu araç var. FPS durumu da iyi yani.
aynen. Bayağı modlu araç var.
Güzel.
Yani doğru değil.
Bir tane Keko, bir tane CG aldım. Evet. Direkt arabanın oraya da ışınlıyor bizi.
Yani bazı aileler der ki yani bu sunucuda mod almak için
Yok alamadım ben çünkü param yetmedi. Yok aynen.
ha, para vereyim istiyorsan sana.
Yok geçelim sistemleri arkadaşlar. Siz gelip alabilirsiniz araba.
Neyse sıkıntı.
Ben param olmadığı için <laughs> maalesef motoru alamadım.
Evet.
Siz halledersiniz.
Aynen.
Şimdi biz devam edelim.
Hı. Direkt yapıyorsun.
Şimdi arkadaşlar hastane bölgesine geldik. Burada hastane bölgesine uğraştırmadan size hemen tedavi ol eklemişler.
Hı.
Yani içeri girip de interiorda bir saat uğraşmıyorsunuz.
Aynen.
Buraya gelip tedavi ol diyorsunuz.
Evet.
Tabii ki de biz zaten canımız full olduğu için tedavi olamadık. Ama oldunuz diye atıyor orada zaten.
Hı.
Bu arada para da kesiyor cüzi bir miktar. Güzel sistem, kolay olmuş.
Aynen.
Biz şimdi devam edelim.
Şu anda sunucu beta sürümünde yani pek çok sistem yok. Zamanla onlar da eklenecek yani. Şu anlık ana sistemleri gösteriyoruz. Öyle diyebilirim.
Hı hı. Arkadaşlar sunucu daha beta'da. Gelip büyük ihtimal Discord'da kanal vardır işte hani öneri falan diye.
Yani güncelleme kanalı var zaten.
Oradan aynen.
Oradan da yazabilirler.
Oradan siz yazabilirsiniz.
Öneri kanalına.
İstediğinizi getirtirebilirsiniz. Şimdi şöyle bir İGS bölgesine geldim. Güzel bir motel var burada. Önünde otopark alanları falan da var. Şöyle İGS'ye de gelmek istiyorum. İGS'de de güzel. FPS kastırmayacak.
Maplerimiz çoğunlukla var.
Aynen. FPS kastırmayacak bir İGS var.
Evet, karşısında bir Starbucks var zaten.
Şöyle aynen şöyle hemen bir bakalım neler var.
Böyle normal Meta'nın kendi sağladığı bu paneller ama daha iyi.
Aynen.
FPS'iniz için daha iyi arkadaşlar, inanın bana.
Aynen.
Karşıda Starbucks rolleri de yapabilirsiniz bu arada. Şöyle hemen Pizza City'ye gelmek istiyorum. Buralarda bir şey var mı diye. Aa bak burada güzel bir map var. Şöyle evlerinizi alabilirsiniz. Kendi müstakil evlerinizi.
Aynen.
Bu arada güzel bu da. Şurada yine aynı şekilde size özel bir alan ev var. Hemen sanayi bölgesine geliyorum. Sanayi bölgesi var mı diye ama sanayi bölgesi yok sanırım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi aynen sen çek beni.
Seni çekeyim istiyorsan.
Burada güzelmiş bu arada.
Burada bir ATM sistemimiz var. Şöyle klasik ATM.
Hemen geldik. Gördünüz arkadaşlar, ismim yazdı. Yaşım filan, IBAN no yani ID'm oluyor herhalde.
Aynen.
Aynen. Burada para yatır, para çek, cüzdan miktarınızı filan her şeyi görebiliyorsunuz. Güzel. Devam edelim arkadaşlar.
O mantık. Tamamdır. Sana bir araç vereyim ben.
Bir Ferrari alalım arkadaşlar. Bir de sağdan renk seçmemiz lazım bu arada. Ben şöyle bir kırmızı Ferrari yakışır bize.
Aynen.
Şöyle geldi gördüğünüz gibi.
Tamamdır. Çekiyorum seni.
Bir dakika araca bineyim hatta ben.
Arabayı bir. Burada bir mekanik sistemimiz var. Klasik yani. Bunu sadece modifiyeciler kullanabiliyor yani öyle diyebilirim.
Şimdi bunu sadece mekanik yetkiniz varsa arkadaşlar, mekanik yetkiniz varsa kullanabilirsiniz.
Mekanik alımlar olacaklar. Aynen.
Şöyle şimdi Ferrari'ye de ön tampon takmayacağız tabii ki de. Motor dedim, şöyle altın paket dedim.
Ama arkadaşlar siz çoğunlukla modsuz araçlara yapın.
Enter'ladım.
Donate aracınız varsa şey yapmayın, dokunmayın. Öyle diyebilirim.
Şöyle bu arada hızlandı bir tık.
Hızı düşebilir.
Aynen. Bozabilirsiniz arkadaşlar. Modlu araçlara ön tampon falan denemeyin.
Evet.
Sultan vardır, Elegi vardır. Onlara deneyin.
Aynen. Onlar modsuz zaten.
Aynen.
İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Şöyle bir sistemlere devam edelim. Şimdi arkadaşlar bunun için lisans almanız lazım. Lisans da radarda yerleri belli olacak videodan sonra.
Aynen.
Videoyu biz açılıştan önce çekiyoruz. Siz direkt lisans alanlarını radardan görüp gideceksiniz.
Aynen.
Şimdi buraya geldim. Şöyle bir hemen şunu topla diyelim. İsmini de çok söylemeyelim.
Evet, tamam.
Gördüğünüz gibi topluyoruz. Şöyle kaç saniye topluyor bu arada?
Evet.
Hemen topladı. Hemen topladı.
Ya, hızlıca hızlıca topluyor zaten.
Aynen. İşlemem var. Direkt satmam var.
İşleme, satma. Paketleme, satma.
Evet.
İstiyorsan paketleme de çekeyim.
İşleme aynen. Paketleme mi işleme mi neyse oraya çek bakalım.
Çekeyim.
Şimdi arkadaşlar bu bölgeye geldik.
Aynen burada.
Hatta size hemen ben bir şöyle F11'den bölgeyi göstereyim. Radar da bu şekilde bu arada. Şimdi hemen gelelim şöyle.
İşaretlenecek zaten.
Aynen. Dediğim gibi biz açılıştan önce şey yapıyoruz.
Hı.
Hemen şöyle. Bunu yazdık.
Aynen.
Gördüğünüz gibi hemen bir saniye sürdü yani. Şimdi hemen satmaya geçelim. Satma için de buraya geliyorsunuz arkadaşlar.
Satma da burada.
Bu bölgeyi de göstereyim. Aynı kasabada hemen sağ tarafında diyebiliriz. Bir dakika ne yazdığını görmedik. Heh, tamamdır.
Hı. Evet. İşte şeker sat.
Tamamdır. Bunu da sattık. Bakalım kaç saniye.
Meslekler zaten çoğunlukla böyle pratik meslekler yani insanlar çabuk, oyuncularımız çabucak para kasabilsin, silahını alsın, arabasını alsın, ihtiyaçlarını versin.
Çok güzel arkadaşlar. Bir adet metten 30.000 lira kazandım. Güzel para. Kaç tane toplayabiliyorlar toplamda?
Aynen. Yani Envanteri ne kadar yeterse toplayabiliyorlar yani, öyle diyebilirim.
Gördünüz arkadaşlar, 30 tane toplasanız 900 bin lira mı ne para yapıyor herhalde. Matematiğim yetti mi bilmiyorum.
Yani o civarlar.
Aynen. 900 bin küsür para yapıyor. Güzel para. Galeriyi de zaten göstermiştik. Şimdi arkadaşlar sizin diyeceğiniz bir şey var mı?
Aynen. Arkadaşlar şimdi çoğunlukla beta sürümünde olduğumuz için şu anlık bunları gösterebildik. Yani daha çok sistem eklenecek, ayarlanacak. Banka soygunu gibi, market soygunu vesaire işte. O sistemler eklenecek. Yani illegaller eğlenebilsin diye, polisler de iş çıksın diye eklenecek. Dediğim gibi ekip arıyoruz sunucumuza, illegal, illegal. Jandarma boş şu anda. Artı 30, artı 15 ekipler gelip alabilir. Baronluklarımız şu anlık admin ekibi yönettiği için boş değil. Benim diyeceklerim bu kadar.
Tamamdır. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şans eseri bir meslek daha buldum.
Admin alımlarımız hala açık.
Bu da kolay bir şeye benziyor. Topla, işle, sat mantığında. Güzel.
Aynen.
Sunucu bu arada ben beğendim. Hani kolay, basit, insanları yormayacak şekilde. Bu arada dağda da böyle mapler var. Bu da güzel bir detay. Tamamdır arkadaşlar. Eğer sunucu beğendiyseniz detayları açıklama kısmında var zaten IP'si ve şeyi. Açılış tarihini de zaten IP'nin yanına ben parantez içinde yazıyorum. Açılış tarihini, saatini falan.
Aynen.
Ona göre ayarlarsınız. Bu arada mal varlıklarınız da var. Discord'a giriş yapın. Mal varlığınızı alın. Hani sunucuya sıfır girmeyin. %30 %30'dur.
Aynen.
Bunu size öneririm. Şimdi arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olun la. Hadi Allah'a emanet. Görüşmek üzere.